Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda arkadaşlar bu ayki en iyi 3 ön satıştan bahsedeceğim. 3 tane meme coin ön satışından bahsedeceğim. Zaten ben bunları size ayrı ayrı video olarak anlatmıştım. Dilerseniz daha detaylı bilgi için direkt olarak ayrı videolara gidebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tanıtacağım coinlerden ilki Bitcoin ETF Token. Evet biliyorsunuz Bitcoin ETF Token şu mekanizmayla çalışıyordu. Bitcoin ETF'leri onaylandıkça arkadaşlar Bitcoin ETF Token'ın arzı azalıyor. Yani yakıyorlardı ve holderları ödüllendiriyorlardı. Zaten şimdi daha detaylı size göstereceğim. Ama öncelikle Bitcoin ETF Token'ın ön satışına katılmak istiyorsanız şu an görmüş olduğunuz gibi fiyatın yükselmesine 3 gün kalmış ve şu ana kadar arkadaşlar neredeyse 2 milyon dolar toplamışlar. 2,5 milyon dolar toplanıldığı takdirde Bitcoin ETF Token piyasaya çıkacak. Yani ön satış kapanacak, artık alım yapılmayacak ve arkadaşlar piyasaya çıkacak, listelenecek. Listelendiği an herhangi bir kilit mekanizması olmadan direkt olarak satabileceksiniz. Şu an bir BTC ETF Token görmüş olduğunuz gibi 0.006 dolar. Siz de buraya gelip cüzdanınızı bağladıktan sonra Ethereum, USDT veya kredi kartıyla Bitcoin ETF Token alabilirsiniz. Yine size önerim arkadaşlar cüzi miktarlarda almak. Çünkü bizim yatırım yaptığımız coin arkadaşlar bir meme coin. Bitcoin ETF Token. Biliyorsunuz kripto varlıklar, volatil varlıklar çok yüksek seviyelerde yükselebiliyorlar veya tam tersi de olabiliyor arkadaşlar. Biz de riskimiz dahilinde 50-100 dolarlık veya ne kadar alabiliyorsak belli bir oranda riskimiz dahilinde gelip alım yapacağız arkadaşlar. Zaten daha önceki videoda da göstermiştim. Ethereum'la almak istiyorsanız gelip Ethereum'la alabilirsiniz şu şekilde. Ne kadarlık Ethereum'la almak istiyorsanız onu yazarak karşılığında ne kadarlık BTC ETF token alabileceğinizi de görebilirsiniz. Bunları aldıktan sonra arkadaşlar stake mekanizması da var. Stake mekanizması ile beraber daha fazla BTC ETF token kazanabilirsiniz. Şimdi BTC ETF token'ın yol haritasını göstereyim size. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Bitcoin ETF'leri, gerçek hayattaki Bitcoin ETF'leri onaylandıkça token arzı yanacak ve zamanla %25'i yanacak arkadaşlar. Ve bu oldukça büyük bir oran. Zaten token arzının azalması fiyata olumlu etki de gösterir. Şimdi gelelim ikinci ön satışımıza.
Arkadaşlar geldik Bitcoin Minetrix'e. Bitcoin Minetrix çok farklı bir mekanizmayla çalışıyor. Bulut madenciliği yapıyorsunuz. Evet, bir meme coin için arkadaşlar gayet güzel bir utility. Yani sundukları bu. Şimdi arkadaşlar proje şöyle diyor. Benim token'ımı alın diyor ön satıştan. Şu an zaten bir tane Bitcoin Minetrix token 0.011 dolar. Totalde 4,5 milyon dolar topladılar. 5.3 milyon dolar topladıkları takdirde ön satış kapanacak. Ön satış kapandıktan sonra yine aynı ekrandan coinlerinizi kilitsiz olarak cüzdanınıza çekebilirsiniz. Ek olarak arkadaşlar Ethereum, USDT, kredi kartı, Matic ve BNB ile de alım yapabilirsiniz. En uygun şekilde almak istiyorsanız, yüksek oranlarda işlem ücreti ödemek istemiyorsanız BNB ile satın alımı gerçekleştirebilirsiniz. BNB ile satın alımı gerçekleştirdiğiniz takdirde sadece bir gaz ücreti ödersiniz ve arkadaşlar o gaz ücreti çok uygundur. Bitcoin Minetrix'leri stake ederek Bitcoin kazabiliyoruz. Yani biz ön satıştan aldıktan sonra gidiyoruz, stake ediyoruz. Şurada stake to mine var. Stake ettikten sonra arkadaşlar cüzdan bağlayıp stake ettikten sonra şurada bir havuz var arkadaşlar. Şu ana kadar neredeyse 315 milyon Bitcoin Minetrix token stake edildi. Ve yaklaşık %132 bir kazanç oranı var. Yani pasif gelir olarak arkadaşlar Bitcoin Minetrix'te kazanabiliriz. Ek olarak stake ederek yine Bitcoin'de kazabiliyoruz. Öyle bir mekanizmaları da var. Total arzı bu şekilde de görüntüleyebiliyoruz. Siz de buna dahil olmak istiyorsanız Bitcoin Minetrix'te alım yapabilirsiniz. Tabii ki meme coin olduğu için arkadaşlar kendimizi üzmeyecek miktarlarda gelip alım yapacağız. Daha sonra gelip stake de edebiliriz. Ve arkadaşlar Bitcoin Minetrix'in sunduğu Bitcoin kazımına da katılabiliriz. Şurada zaten bir çekilişleri var. Dilerseniz 10 kişiye verecekleri 3000 dolarlık token çekilişine de katılabilirsiniz. Şimdi geldik bir sonraki yapay zeka destekli projeye. YPredict. Arkadaşlar YPredict'i de zaten ben size daha önce anlatmıştım. Dünyanın ilk hepsi bir arada yapay zeka ekosistemi olarak kendilerini tanıtıyorlar. Şu an ön satışın 8. aşamasındalar. Ve arkadaşlar şu anki fiyat 0.11 dolar ve 0.12 dolar olarak da listeleme fiyatı olacak. Zaten şu an 8. aşamada. Ben size ilk aşamalardan beri arkadaşlar YPredict'i tanıtmıştım. Şimdi neredeyse son aşamaya gelmişler ve 5 milyon dolar para toplamışlar. 6,5 milyon dolar toplandığı takdirde ön satış kapanacak. Daha sonra artık listeleme fiyatına gelecek ve token listelenecek. Yapay zeka destekli olarak teknik analizler ve dahasını bize sunuyor. Aşağı inerek de görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Analitiği var. Analitiği de kullanabiliyoruz. Fiyat tahmini ve marketplace'i de olacak. Yani pazar yeri de olacak. Gelip arkadaşlar token sahipleri tabii ki kullanabiliyor. Şöyle potansiyellerinden de bahsetmişler.
Token ekonomi de bu şekilde arkadaşlar. Şu an biz 8. rounddayız. Ve burada 1.92 milyon dolar toplanacak. Ve ardından arkadaşlar proje lansmanı gerçekleşecek. Yani artık listelenecek. Biz de direkt olarak satabileceğiz. Ne bir kilit süresi var ne de başka bir şey var. Geleceğiz. YPred tokenları, satın almış olduğumuz YPred tokenları direkt olarak satacağız. Bu 3 tane ön satıştan bir tanesi bile güzel tutarsa arkadaşlar biz ana parayı çoktan çıkarmış olacağız. Zaten cüzi miktarlarda hepsini yatırdığımız için bizi de çok bir riske sokmayacak. Yine alım yapmak istiyorsanız Ethereum, Matic, kredi kartı veya arkadaşlar BNB ve USDT ile de alımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlara yazabilir veya Twitter üzerinden bana sorabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.